Bir kurt sürüye dalar, sadece birini alır ama bütün sürüyü perişan eder. Kurt dalmışsa o sürüden artık hayır gelmez. Koyun ve keçiyle geçinen Anadolu köylüsü için bu, çöküş demektir. Açlıkla yüzleşmek demektir. Kurt gittikten sonra köylülerin içini büyük bir kin ve öfke kaplar. Öç almak için atlarına biner, köpeklerini alır, kurt avına çıkarlar. Amaçları kurdu diri yakalamaktır ve sonunda yakalarlar da. Ancak o kin duydukları kurda bir fiske bile vurmazlar, onu hiç incitmezler. Sadece sağlam bir telle ya da kirişle boğazına bir çıngırak takarlar. Sonra kurdu okşayarak, sırtını sıvazlayarak ve sevgiyle öperek salıverirler. Çıngıraklı kurt sevinçle koşarak uzaklaşır. Ama o çıngırak sesi yüzünden hiçbir canlıya yaklaşamaz. Her hayvan sesi duyunca kaçar. Kurt ise bozkırlarda, dağlarda boşu boşuna koşar durur. Sonunda açlıktan zayıflar, güçsüz düşer ve acı içinde ölür. Abone ol, beğen, yorum yap, paylaş.